Maçkolik ekranlarından herkese mutlu akşamlar. Şampiyonlar Ligi'nde temsilcimiz Galatasaray yarın saat 23'te Monaco ile mücadele edecek. Şimdi ise teknik direktör Okan Buruk basın mensuplarının sorularını yanıtlıyor. Ekranlarınıza getiriyoruz.
Bizim de ligde ve Avrupa'da değişken performanslarını görüyoruz. Tabii ki çok iyi bir kadroya sahipler, iyi oyunculara sahipler. Özellikle son iç saha maçlarında Paris Saint-Germain'e karşı aldıkları galibiyet tabii ki çok önemliydi. Ama biz de buraya tabii ki her zamanki gibi kazanmak için geldik, kazanmak için buradayız. Eksiklerimiz var, evet, yani zor bir dönemden geçiyoruz. Hem kadro yapısı olarak hem de maç sertliği olarak üst üste maçlar oynuyoruz. 4 günde bir maçlar oynuyoruz. Aşağı yukarı da aynı oyuncularla oynuyoruz. Çok fazla seçeneğimizin kalmadığı bir durumdayız. O yüzden bizim için tabii ki zorlu bir fikstür ama her şey iyi gidiyor. Ligde lideriz, 3 puan öndeyiz. Trabzonspor'dan da 2 puan öndeyiz. Baktığımızda bir sonraki bizim için seviye, özellikle Şampiyonlar Ligi'nde nereye gideceğimiz bu maçta bunu çok net şekilde belirleyecek. O yüzden çok önemli bir maça çıkacağız. Her zaman olduğu gibi hep söylüyorum, oyuncularıma çok güveniyorum ve onlarla birlikte Şampiyonlar Ligi hedeflerimize, hayallerimize ulaşmak için çok önemli bir maça çıkacağız.
Evet Yunus, sen neler söylemek istersin maçla alakalı?
Hocam da dediği gibi yarın çok önemli bir maça çıkacağız. İyi bir rakibe karşı oynayacağız. Tabii burada biz kendi oyunumuzu oynadığımızda neler yapabileceğimizi biliyoruz. İyi çalıştık, analizlerimizi yaptık. Yarın da burada inşallah kazanıp hem camiamızı hem de taraftarlarımızı mutlu etmek istiyoruz.
Evet, sorularla devam edelim. Emrah Bey buyurun.
Emre Oktay, Anadolu Ajansı. Hem hocama sorum var hem Yunus'a. Hocam 2000'de burada ilk 11'de oynadınız. Real Madrid gibi bir devi mağlup edip Süper Kupayı kazanmıştınız. Yeniden buraya gelmek, burada bir maçta teknik direktör olarak olmak size neler hissettiriyor? Sonra da Yunus'a sorumla devam edeyim hocam.
Evet, bu stat Galatasaray tarihi için çok önemli, çok değerli bir stat. Tabii ki 2000 yılında Süper Kupa finalini burada oynadık. Bu statta bir kupa kaldırdık. Bu tabii ki hem benim futbolcu olarak hatıramda hem de bütün Türk halkının hatıralarında kalmış çok önemli bir başarı. Galatasaraylıların hatıralarında kalmış çok önemli bir başarı. Dediğim gibi burada önemli bir gece yaşadık 2000 yılında. İnşallah tekrar yarın akşam çok önemli bir gece daha yaşarız. Bunun için dediğim gibi en iyi şekilde hazırlandık.
Yunus, tüm Galatasaray taraftarı senin sağlık durumunu merak ediyor. Performansını nerede görüyorsun ve kendini hazır hissediyor musun?
Bildiğiniz üzere bir operasyon geçirdim. Tabii ki ağrılarım zaman zaman oluyor ama bu süreçte Yener İnce ve ekibine teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok yardımcı oldular bu konuda. Tabii ki de daha fiziksel olarak ve ağrı durumu olarak gün geçtikçe daha iyiye gidiyorum. Oynadıkça da daha iyi olacaktır. Ama fiziksel olarak da dediğim gibi daha %100'ünde değilim ama çalışmalarımı yapıyorum. Daha iyi olacak zamanla.
Sinem Hanım.
Sinem Ökten, serbest çalışıyorum hocam. Yarın için başarılar. Belki Saint-Gilloise maçı hem kadro kalitesi hem de ev sahibi avantajıyla beraber puan ya da puanlar çıkarabileceğimiz bir maç olarak görülebilirdi ama istediğimiz sonuç olmadı. O maçtaki yenilgi Monaco maçı planlarını ne kadar etkiledi?
Şöyle aslında burada hep maç maç gidiyoruz. Her maçın ayrı bir hikayesi var tabii ki. Yani kötü başladık, sonra 3 maç kazandık. Ama maalesef demin de söyledim, yani milli maç arasından sonra gerçekten çok büyük bir yani futbolun içinde tabii ki bu var, sakatlık, farklı farklı cezalar aldık. Son maçlarda özellikle aynı oyuncularla oynadılar. Bir tek savunma hattında, savunma merkezi ve orta saha merkezinde bu değişiklikler oluyor. Yani orada Teze'nin zaman zaman yeri değişti. Burada Zakaria'nın cezalı oluşu, son maç Kehre'nin cezalı oluşu. Baktığınızda orada zaman zaman değişiklikler oldu. Ama yarın Balogun oynarsa tabii ki tam kadro gibi olacak. Balogun'un olmadığı oyun tabii ki biraz daha fazla değişiyor. O yüzden rakibimizi biz de tabii ki en iyi şekilde analiz ettik ama artık saha içi performans, maçın gidişatı, o maç içindeki aksiyonlarınız çok önem kazanıyor. Dediğim gibi yani kazanmak için rakibimizin de ne kadar iyi bir takım olduğunu biliyoruz. Çok da iyi bir teknik adama sahipler. Biz de burada taraftarımızla birlikte, çok sayıda da taraftarımızın olacağına burada inanıyorum. Onlarla birlikte elimizden geleni yapacağız.
Evet. Fransız basından herhalde bir...
Bonsoir coach, Thomas de Saint-Léger, Radio France Internationale.
Radio France.
Vous avez récemment déclaré que Singo et Jacobs ne devraient pas participer.
Yakın zamanda Singo, Jacob.
Excusez-moi.
Oui.
On n'entend pas maintenant. On n'entend pas maintenant.
Duyuyor musun?
L'interpréteur de voice ne vient pas. Non.
No, geliyor mu?
Excusez-moi. Ça ne marche pas.
Là, est-ce que l'interprète traduit la question que je pose? Est-ce que ça fonctionne désormais ou pas?
Geliyor mu sesim? Sesim geliyor mu?
Ça marche. Ha. Encore une fois, s'il te plaît.
Est-ce que là, maintenant, ça fonctionne?
Sesim geliyor.
Est-ce que vous entendez la traduction?
Şu anda çalışıyor mu?
Non, mais tu peux répéter.
Avec vous. Avec vous. Vous faites la traduction.
Oui, tu peux répéter. Oui, bien sûr.
Votre coach a déclaré récemment que, selon lui, Singo et Jacobs ne devraient pas participer à la CAN. Est-ce qu'il confirme encore ses propos et est-ce qu'il peut comprendre que ça peut créer une déception d'abord chez les joueurs et puis surtout chez les peuples qu'ils représentent, puisque c'est une compétition très importante en Afrique?
Turkish, je sais pas pourquoi ça marche. Non, Turkish no.
Merci.
Hocam, Singo ve Jakobs bir süredir kadroda değildi. Ancak onların yokluğunu çok fazla hissettiniz mi? Ve hani onların sakatlık durumuyla alakalı neler söylemek istersiniz?
Tabii ki çok hissettik. Bizim için çok kritik oyunculardı. Singo'nun özellikle hem stoper hem sağ bek mevkinde, iki mevkide kullandığımız bir oyuncuydu. Aynı şekilde Jakobs da özellikle diğer sol bek oyuncumuz Eren Elmalı'nın aldığı cezadan dolayı orada sol bekte çok alternatifimiz yoktu ama milli takımda sakatlandı. O yüzden tabii ki zorlanıyoruz ama Jakobs yarın kadroda olacak. Tabii ki son durumuna maçtan önce bakacağız ama şu anda bizle beraber geldi. Yarın onunla ilgili kararımızı vereceğiz ama onların eksikliklerini tabii ki önemli bir şekilde hissettik.
Evet, Deniz Hanım. Ça marche pour toi aussi. Mais je n'écris pas. <laughs> Excusez-moi, mais je pense que ça marche pour toi. Ce n'est pas problème de nous, tu sais.
Neydi?
Çeviriyi bekliyor da ben hani not almadım sonuçta çeviriyi yani. Hani onun için ben hani biliyorlar, dinliyorlar sandım da. Biz Deniz Hanım'la devam edelim.
Peki. Monaco'nun köklü Deniz Satar. Monaco'nun köklü taraftar grubu bir bildiri yayınladı. Monaco'nun içi de karışık.
Evet, gördüm.
Bu sezon Şampiyonlar Ligi'ne yani eve düşen yıldırım gibisiniz hocam. Her maç sonrası ortalık daha da karışıyor. Yarın Monaco'yu yenmeniz durumunda Monaco zaten karışıktı, kolay bir rakipti diyecekler. Yenilmeniz durumunda Monaco gibi bir takıma yenildiniz diyecekler. Bu seviyede Ajax'a sorduğum soruyu soracağım aslında. Mental seviyeyi korumak da çok çok önemli. Ne düşünüyorsunuz bununla ilgili? Yine bir rehavet sorusu gelmiş oldu.
Şöyle tabii ki Her maçın bir hikayesi var bence. Şampiyonlar Ligi'ndeki her takım çok güçlü. Yani iyi bir takıma sahipler. O yüzden biz işimizi doğru bir şekilde yapacağız. Önemli bir takımla oynayacağız. Yani ben kolay veya zor hiçbir maçı görmüyorum. Futbolda böyle bir şey yok. Yani Şampiyonlar Ligi'nde hiç yok. Yani belki bunu Monaco takımı için bir önceki oynadığı maç Pafos deplasmanındaki belki ona da insanlar düşünebilir yani nasıl kazanamadı Monaco. Ama Şampiyonlar Ligi'ndeki bütün takımlar çok iyi, çok değerli. O yüzden bizi de çok zor bir maç bekliyor. Dediğim gibi zorlu bir dönemden geçtik ama skor olarak, pozisyon olarak hep onu doğru bir şekilde koruyoruz. Yarın yine Şampiyonlar Ligi'ndeki o pozisyonumuzu korumamız gereken maçlardan biri.
Safa Kaan Bey.
Safa Kaan Öztürk, hocam ve Yunus yarın için başarılar öncelikle. Öncelikle hocam size sormak istiyorum. Daha sonra müsaadenizle Yunus'a soracağım. Son 3 karşılaşma Saint-Gilloise, Fenerbahçe, Samsunspor daha doğrusu bu kısmını söyleyeyim. Saint-Gilloise'da ikinci yarı yenilen bir gol, Fenerbahçe ikinci yarı yenilen bir gol ve Samsun maçında ikinci yarı sanırım 2-1 olarak bitti. Yani ikinci yarı 2 gol deyip sonunda attınız. Tabii ki dar rotasyon ve sanıyorum ki bu ikinci yarı sonuçlarını bununla bağdaştırabilir miyiz ve yarın bunun için hala sakatlarınız var çünkü ne gibi bir önlem alınabilir ikinci yarı skoru verme konusunda daha sonra Yunus.
Ya demin de söyledim, bunu çok fazla da şey yapmak istemiyorum. Hep söylüyorum. Çok şükür çok iyi oyunculara sahibiz. Hep iyi bir 11 ile sahaya çıkmaya çalışıyoruz ama bazen oyuncu değişikliklerinde son maçta da bunu yaşadık. Fenerbahçe maçı yine yani çaresiz kaldığım yerler oluyor. Bugün yani şu kadroda biraz daha özellikle savunma hattında tamamen çaresizim aslında. Yani Lemina'nın, Arda'nın olmadığı bir durumda yani işte ne üretebileceğiz, kimi oynatabileceğiz? Yani savunma merkezine bir şey olursa diye hep düşünüyoruz. Burada gerçekten çok zorlandığım bir dönem belki yani Galatasaray'daki bu 4. yılın bu en zorlandığım bir günler aslında, yani bu oyuncuyla ilgili bazı mevkilerde değişiklik yapacak oyuncumuz yok. O yüzden bu tabii ki maçın ikinci yarılarını etkiliyor. Oradan kulübeden getireceğiniz oyuncular, sadece kulübeden getireceğiniz oyuncular değil, biz devamlı aynı oyuncularla aynı 3-4 günde bir maç oynuyoruz. Bu tabii ki oyuncuların da performanslarını belki dinlendirmemiz gereken oyuncuları dinlendiremiyoruz. Sakat sakat oynatıyoruz. Yani birçok oyuncunun performansını etkiliyor. Yani işte İsmail Jakobs'u işte antrenmana bugün denedik ama %100 hazır olmadığını biliyoruz.
Belki yani birçok oyuncu için bu sakatlanmanın tekrarlanma riskini de göze alarak bu dönemde oynamak zorundayız. Burada bazen oyuncularımıza şunu insanlar belki söylüyor, düşünüyor. Yani yine sakatlandı, yine sakatlandı ama yani burada oyuncularımıza benim korumam gerekiyor. Çünkü bazen biz onları oynatmak zorunda kalıyoruz. Tabii ki sağlıklarını çok kötü bir şekilde etkilemeyecek şekilde ama bu riskleri alıyoruz. Böyle mecbur kaldığımız bir dönem. O yüzden yani oyuncularım da hepsi, geçen hafta Lemina için bunu söyledim. Yunus aynı şekilde yani ayağında ağrılarla oyuna girdi. Jakobs bugün antrenmana çıktı. Yani birçok oyuncumda bunu görüyorum. Berkan tam iyileşmemişti ama kadroya aldık. Kısa bir süre oynattık. Yine hep ağrılarla oynuyor. O yüzden birçok oyuncumda bu var. Ama bu dönemde mecburen bunu yapmak zorundayız. Bu tabii ki performansımızı, 90 dakikalık performansımızı etkiliyor.
Yunus'a da sormak istiyorum. Yunus öncelikle Okan Hoca da bahsetti. Aslında fedakarlık yaparak da erken döndün ve şu anda Şampiyonlar Ligi maçı öncesi buradasın. Şunu sormak istiyorum. Galatasaray'ın altyapıdan yetişmiş bir oyuncusu olarak burayı, bu kültürü en iyi bilenlerden birisin. Taraftara, yarın buraya gelecek taraftara ve ekran başındaki taraftara mesajını merak ediyorum. Çünkü taraftarla bağı en güçlü oyunculardan birisin.
Yani taraftarlarımız öncelikle zaten bize her zaman her ülkede gittiğimizde deplasmanlara her zaman bize destek oluyorlar. Bu bizim için çok önemli. Yarın maçta da bunu göreceğimizi biliyoruz. Dediğim gibi bizim Şampiyonlar Ligi bizim için çok önemli. Oyuncular olarak bunu konuştuğumuzda da çok önemli olduğunu biliyoruz. Taraftarlarımızın, camiamızın beklentisini de biliyoruz. Biz de onları mutlu etmek için, sevindirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Aynı şekilde bize destek olmaya devam etsinler. Biz de Allah'ın izniyle yarın buradan kazanıp dönmek istiyoruz. Önümüzde son iki maç kalıyor. O maçları da tabii ki de kazanıp Şampiyonlar Ligi'nde hedefimiz doğrultusunda devam etmek istiyoruz.
Evet, soru talepleri devam ediyor ama zaman biraz kısıtlı arkadaşlar. O nedenle son soruyu alalım lütfen Mustafa Bey. Excusez-moi.
Ya, alabiliriz bir soruda.
Alalım. Tamam hocam.
TV Spor Mustafa Mandev, yarın için başarılar diliyorum. Önce hocama bir soru soracağım. Sonra müsaadeniz olursa Yunus'a. Hocam sakat ve cezalı futbolcuların tamamı savunma oyuncuları. Ama ben özellikle Lemina'yı sormak istiyorum. Çünkü Leminalı Galatasaray pres oyununda özellikle çok daha etkili oluyor. Bunu net bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Yarın Lemina'nın yokluğu nasıl etkileyecek oyun planınızı? Bunu merak ediyorum.
Her oyuncu aslında yani bizim için her oyuncunun eksikliğini hissediyoruz. Yani Yunus'un da çok gerçekten eksikliğini çok hissettik. İşte sadece savunma oyuncuları ve orta sahalarla baskıları yapmıyorsunuz. Yani ön alandaki baskılarınız bazen daha da önemli oluyor. Tabii bunu orta saha oyuncularıyla tamamladığınızda o baskıyı çok daha değerli oluyor.
O yüzden yani, tabii ki bir plan hazırladık. Elimizdeki mevcut oyuncularla ne yapabileceğimizi düşündük. Bugün de bununla ilgili çalışmamızı yaptık. Yarın da bunun karşılığını göreceğiz.
Yunus'a da sorayım hemen. Yunus, altyapıdan bu yana Galatasaray forması giyiyorsun. Altyapıda kaptanlık yaptın. A takımda kaptanlık pazubandını taktın. O günlerde bugünleri hayal ediyor muydun? Galatasaray formasıyla Şampiyonlar Ligi maçına çıkmak senin için nasıl bir duygu?
Yani 8 yaşında Florya'ya girdim. Tabii ki o zamanlar küçükken bu anları fazla hayal edemiyoruz ama yaş geçtikçe 16'lara 17'lere geldikçe A takımın hayalini çok kuruyorduk. Bu Şampiyonlar Ligi'nde forma giymek, Galatasaray forması giymek, kaptanlığı takmak tabii ki de en büyük hayallerimden bir tanesiydi. Bunları başardığım için çok mutluyum. Ama dediğim gibi daha yolum var, daha çok hedeflerim var Galatasaray formasıyla. Avrupa'da tabii ki de kupa kazanmak, ligde kupa kazanmak, yani bunlar hep hedeflerim doğrultusunda var. İnşallah aynı şekil hocamızla beraber Allah'ın izniyle kupalar kazanmak, daha fazla kupalar kazanmak nasip olur.
Tarık Bey.
İyi akşamlar, başarılar hocam yarın için. <clears throat> Balogun'dan zaten bahsettiniz. Bence iyi bir takım aslında. Formundan bağımsız söylüyorum tabii ki. Ama Balogun oynarsa onun arkasındaki kısa boylu çabuk oyuncuları, çok etkili oyuncuları var. Dolayısıyla isim vermenizi beklemiyorum tabii ama orta sahanın merkezinde iki tane defansif kurgulu, defansif özelliklere sahip orta sahayla mı yoksa bir oyun kuruculu modeli, son zamanlarda oynadığınız gibi bir model mi bekleyelim?
Evet. O modelimiz yok şu an <laughs> elimizde.
Model yok.
Şeyimiz yok yani. İki tane orta saha özellikle oyuncumuz yok şu anda elimizde.
Alternatif. Ya bir arayış olmayacak o zaman. Biz anladım.
Yok yani elimizde yok zaten. Yani mevcut şeyde.
Son bir şey daha söyleyeceğim. Son haftalarda özellikle hep aynı takımla oynuyorum dediniz. Bugün de basın toplantısında son haftalarda sakatlıktan dolayı oynamayan oyuncuyla geldiniz. Bir şey bekleyelim mi? Başla.
Tabii ki son maçta Yunus bir 25-30 dakika oynadı. Bir sonraki maç için hazırlanma süresi oldu onun için. O da zorluyor. Demin de söyledim. Yani takımı için, takım başarısı için, arkadaşları için gerçekten kendini zorluyor. Ağrıları olmasına rağmen. Yarın karar vereceğiz. Aslında tabii ki burada İsmail Jakobs'un durumu önemli. Yarın onunla ilgili karar vereceğiz. Orta sahada da demin söylediğiniz gibi yani çok fazla şeyimiz yok. Seçeneğimiz yok. Rakibimizin özellikle önde 3 tane, yani santrafor dışındaki 3 oyuncu çok gezerek oynuyorlar. Çok hareketliler. Orta saha oyuncuları ve savunma oyuncuları da tabii ki fiziksel olarak çok büyük bir üstünlük kuruyorlar özellikle rakiplere. Bunu tabii ki değerlendirip buna göre planlar yapıyoruz.
Evet, son soru Deniz Hanım olsun.
Ben Yunus'a sormak istiyorum. Yunus doğduktan bir ay sonra burada Okan Hoca yılın diyorum, günün oyuncusu seçilmişti o finalde. Bundan bahsetti mi Okan Hoca size? Çok biraz dedikodu olacak ama hocam bizim yaşımız ortaya çıktı ama bundan bahsetti mi?
Yaşımız ortaya çıktı.
Sizin böyle bir motivasyonunuz var mı? Okan Hoca bu konuda biraz mütevazı mı davranıyor? Yoksa böyle ben burada neler yaptım, neler neler geçirdim diyor mu?
Evet.
Ya hocam o konularda mütevazı <laughs> olmayı tercih ediyor. Yani ben tabii o zaman doğmamıştım ama o anları izleyerek büyüdük.
Doğdun bir aylıktın.
Yani
Değil mi?
<laughs> Değil mi?
lafın gelişi <laughs> bir aylık. Yani o anları izleyerek büyüdük tabii. Yani çok gurur verici. Tabii ki de çok mutluyuz hocamla.
Okan Hoca bundan bahsetti mi? Ben
Yok, bahsetmedim.
Ya
günün oyuncusu o finaldeki şeyden hiç bahsetmediniz mi hocam?
Yok, bahsetmedim.
Siz gerçekten mütevazı bir karaktersiniz.
Yani bahsedecek durum olmadı. Öyle değil.
bahsetti hocam ya.
<laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, Okan Buruk basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Biz de temsilcimize yarınki maçta başarılar dileyelim ve yayınımızı burada noktalayalım. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.